Ne yaparsan yap faydasız. Gülşah'tan beter olacak sonu. Ben Gülşah'ı gayet iyi tanıyorum. Her şeyi yapabilir. Fakat bu onun için bile fazla. Değil size saldırmak, yanınıza yaklaşmaya korkar. Muhakkak Hürrem zorladı.
Hatun öldü Mahidevran. Kendi canını neden feda etsin ki?
Hem bu hadisenin Hürrem'in üzerine kalacağı belli. Kendini ateşe atmaz.
Nigar'e ne diyeceksin peki? Elinde olsa sultanımızı bir kaşık suda boğar. Neden yardım etti?
Hürrem istemiş. Tabii o da sultanımızı çok sevdiğinden değil. Üzerine kalmasın diye.
Sen ne diyorsun Firuze? Aramızda Hürrem'e en yakın olan sensin.
İşin aslı nedir bilemem. Fakat Hürrem Sultan'ın sizi öldürmek istemediğini biliyorum.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin?
Çünkü şu an benim öldürmek istediği tek kişi.
Hatice Sultanımız neredeler? Gelmeyecekler mi?
Sarayına gitti. Malum İbrahim Paşa'mız da geldi bugün.
Ne büyük gurur. Koşa koşa gitti demek.
Sen kendi derdine yan. Eminim hünkârımız bu gece gözdesinin yanında olacak.
Demek getirdiniz hatunu.
Hiç ayrılmadı ki saraydan.
İyi. Bu gece karşılıklı oturup sabaha kadar sohbet edersiniz.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hoş geldiniz. Hünkârım size bir müjdem var. Mustafa'm yakında baba olacak. Gözdesi Fatma gebe. İnşallah bir şehzademiz daha olacak.
Mustafa'm söyledi. Hayırlara vesile olsun. Gülfem.
Hoş geldiniz hünkârım.
Sultanım.
Çok güzel gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim, sen de öyle. Bir ara uğra sohbet ederiz.
Elbette sultanım. Zaten sizi ziyarete gelecektim. Malum, yakında gidiyorsunuz.
Hünkârımız çağırmadı mı hala seni? O halde kendini hatırlat.
Merak etmeyin sultanım. Ben unutulacak biri değilim.